Evet abi, FIFA kariyerde en son nerede kalmıştık? En son kadroya bir düzen çekmiştik. Rashford, Mason Mount falan gelmişti. Biraz daha iyi olmuştu takım ama şu anda bir sağ kanadın bir de defans orta yedeği lazımdı. O yedekleri alacaktık. Şampiyonlar Ligi'nde yolumuza devam ediyoruz gruplarda. Premier Ligi de almaya çalışacağız ama çok zor. City altıda altı yapmış yani. Biz yani elimizden bir şey gelmiyor o durumlarda. Hemen şuradan serbestlerden oyuncu bulacağım çünkü para yok. Alacağım adamlar da zaten hani böyle amaç şey olsun. Yedeğinde biri olsun da çok yorulursa falan çıksın diye yani. yetmiş beş yetmiş altı falan bizim için idealdir. Yaşı falan da önemli değil. İzle mesela bunu. Birkaçını izleyelim de öyle alalım bari, izleyebilme fırsatımız varsa yani. Az buçuk zaten tahmin ediyorum güçlerinin kaç olduğunu da. Bir tane de M D O'ya bakalım şöyle. Dayanıklılığı çok iyi olan biri var bak, Christakos diye. Yani ortalama yetmiş dört yetmiş beş gücü falan vardır. Bunun da bir doksanda boyu varmış. İzleyemiyorum ama ya. İzleyememek çok kötü. Neyse şu izlediklerimiz arasından bir tanesini alırız. Biz yolumuza bir devam edelim. Inter var ya, geçen kırmızı kart görüp ikinci dakikada iki sıfır geriye düştüğü maçı üç ikiye çevirmişti yani var ya. Wolves maçını kadro geçer mi ulan, bir yorgunluk var gibiydi ha. üç iki geçtik ama takımda bir yorgunluk var harbiden. Ve geçmiyordu. Her maç yorgunlar ya. Yani milli takım maçları var şimdi. Onları simüle edeceğim. Uluslararası dostluk maçı diyor abi. O kadar umurumda ki yani. İrlanda ile olan maçımız şu anda. bir sıfır İrlanda'yı zor yeniyoruz ya. Belçika'ya bir elimi attım vallahi kuruyacak takıma. Yetenek avcım birilerini izlemiş ya, ne kadar hızlı izledin. yetmiş iki gücü olan biri var, gelmez. yetmiş M D O'da. Abi düzgün birini bulun artık. altmış sekiz diyor lan. yetmiş dört var sağ kanatta İlker Benito. Sağ kanatta altmış dokuz. M D O'da yetmiş iki var. M D O'da yetmiş bir var. Püh, yazıklar olsun size ya. Ne diyelim abi, bunları alalım o zaman şimdilik. Bunu alayım, belki gelişir biraz. on dokuz yaşındaymış. Yani yedeği olacak yani Carvalho'nun. iki üç gücü de gelişirse o da işimize gelir. Kardeşim sen rotasyon oyuncusun bizim için. Tamam mı? Sonra ağlayıp zırlama. dört yıl tamam. Serbest kalma bedelin yok. Yani maaşın yirmi bir bin istiyormuşsun sen. Benden sana on altı bin çalışır. İmza primi olarak da otuz bin veririm. Ne diyorsun? on altı bin beş yüz maaş, imza primi yüz elli beş bin diyor. Oynanan maçtan falan para istiyorsun da sen bonusu bir kaldır abim. Sen hiç kimsesin yani. Maaşın okey. İmza primin elli beş bin. Tamam. Haydi bakayım. Artık buraların prosu olduk ya. Böyle beni kandıramazlar yani. İlker Benito'yu bir şuraya ekleyeyim abi. Eğer daha iyi birini bulamazsak bu Benito'yu alırım. yetmiş dört gücü var. Arda'yı ve Kamu'yu satmıştık takımda ya. Arda City'ye gitti. Kamu da Arsenal'e gitti. Hep düşman takımlara yolladık yani. Ya bu çocuğu nereye alacağım bilmiyorum. Yani Carvalho'nun yerine nasıl girecek bu çocuk? Yedeklerin hepsi de lazım olan insanlar yani. Orada dursun o zaman ya. Çok lazım olursa rotasyonu kendim elle yaparım. Şimdi West Ham maçı var, arkasından Benfica maçı var abi. O yüzden bu maçı rotasyonlu çıkacağız bu maça. Bayağı rotasyon yaptım. Takımın gücünü çok düşürdüm ya. Yani Premier Lig isteyen bir takım böyle kadroyla çıkmaz abi. Ama <laughs> kazanıyoruz iki bir bir şekilde yani, enteresan. Haydi bakalım Şampiyonlar Ligi'nde Benfica maçı. Benfica'ya geçeriz ya. Ama bu maçı oynayacağım. Deplasmanda. Hani bu maçı alırsam gruptaki yerimi birazcık garantilemiş olurum. Onun için oynamaya çalışacağım yani. Inter'e kaybettim ama şeyi yenmiştim. Neydi o bizim diğer takım? Real Betis miydi? Haydi bakalım. Darwin Nunez şimdi eski takımına karşı mı oynamış olacak ya? Fischer. Ooo.
Sarı kart ama kırmızı da olabilirdi yani. Çizgiye kadar indi. Offside beklentisi var. Diatta'nın ortası. Kafa vuruşu geldi. Kaleci Becker. Çalımını attı Mount. Mason Mount Fisher'ı gördü. Fisher. Gol geliyor. Darwin Nunez. Hızlı atakta çok iyi buldu golü oldu Atletik. Eski takımına karşı attı golünü. Şovunu da yapıyor yani deplasmanda bir de. Ulan forma numaralarını düzenleyecektim geçen <laughs> bölümde. Onu da unuttum yani. Mason Mount Dragovic'in koşusunu gördü. Verdi Dragovic'e. Dragovic içeriye girdi. Fisher'a verdi. Fisher'dan Carvalho'ya gol geliyor. Carvalho. iki sıfır oldu. Benfica şokta. Inter maçı gibi olmasın da. Genelde bölümün ilk maçlarını kötü oynarım ama bu sefer coşturduk. Nunez verdi Mason Mount kaleci. Tekrar Mount. Boştaki topa Perez koşuyor şimdi. Perez aldı topu. Perez verdi pasını Mason Mount'a. Mason Mount. Şimdi Carvalho'ya. Carvalho'dan aradan bıraktı. Gol geliyor. Marcus Rashford. üç sıfır oldu, dakika on altı. Benfica taraftar ne oluyor diyor. Ne oluyor? Anonsçu konuşası gelmiyor anonsçunun. Bir pres var şu anda, bir tepki olarak pres yapmaya çalışıyorlar. Rashford çok iyi çıkıyor şu anda. Oldham Atletik takımı. Şimdi verdi Fisher'a. Fisher'dan Perez'e. Perez aldı. Bir gol daha mı geliyor? Perez Fisher'a. Savunma. Mason Mount içeriye girdi. Savunma. Tekrar Yaremchuk aldı. Diaz'ın koşusu vardı. Gördü Diaz'ı Yaremchuk. Sol kanattan geliyor Dantas. Boş bir alan var önünde. Yaremchuk golü atıyor Benfica. üç bir oldu. Bol gollü bir maç. Benfica taraftarını bir ateşledi bu gol. Geri dönüş için bir umut ışığı yaktı. Tekrar Mason Mount. Tekrar Rashford. Orada faul faul. Darwin Nunez. Darwin Nunez. Zayıf bir vuruş. Rashford hızlandı bir anda. Rashford, Mason Mount Perez'i görüyor. Perez içeriye girdi. O nasıl vuruş Perez ya? O kadar leş gibi vurdu ki yani. Herkes şaşırdı ya. Perez'e verdi. Perez. Top Benfica'da kaldı ama. Şimdi şut dışarıya. Şimdi orta geldi. Kafa vuruşu, boşta kalan top. Fischer. Fischer kaleci. İlk yarı üç bir bitiyor. on altı dakikada üç gol geldi Oldham'dan. Şimdi Mason Mount. Darwin Nunez. Nunez çok iyi çıkardı. Fischer attı golünü. Fischer'ın sözleşmesinde şey var ya, yirmi beş gol atarsa bir milyon euro mu alıyor? Öyle bir şey alıyordu galiba. Oldham Atletik'te top yine. Fischer. Fischer Marcus Rashford'u gördü. Rashford aldı topu. Rashford içeriye girdi. Darwin Nunez kaleci. Bu gol kaçmaz ama. Mason Mount Fischer'ı gördü. Fischer. Fischer Mükemmel bir gol geliyor Fischer'dan. beş bir oluyor. Koşusunu gördüler orada Rashford'ın. Rashford aldı şimdi topu. Marcus Rashford. Marcus Rashford. Abi öldü Rashford ya. Harbiden öldü ha. İki adım atıyor ölüyor ya. Niye böyle bu Rashford ya? Yavaşlıyor gidiyor. Allah Allah. Vinicius. Vinicius verdi Yaremchuk'a. Yaremchuk dışarıya. Devam ediyor atak. Benfica şimdi geldi. Jota direkt. Çok tehlikeli bir pozisyondu. Abi Jota şimdi de buraya mı gelmiş ya? Başka Jota mı? E, maç bitiyor. Oldham Athletic Benfica'yı beş bir yeniyor Şampiyonlar Ligi'nde. Çok temiz bir galibiyet. Bir maçın başında, bir ilk yarının başında. Tak tak tak. Yetenek avcının işi bitmiş. Ha. Nerede vardı bizde adam? Ha sen İngiltere'de miydin kardeş? Zaten biri var orada diyor. Tamam o zaman sen İngiltere'ye bakma. İspanya'da var mı biri? Var. İtalya'da var mı? İtalya'da kur bakalım. Bir yer boşa çıktı ama bakalım neresi çıktı. Arsenal maçını da geçersiniz lan Arsenal'e. üç üç beraber etmiş. Kamu atmış. Odegaard da iki tane atmış. Arsenal ama geçen senenin şampiyonuydu galiba. Şimdi de bir Liverpool maçı var. Liverpool'dan bazılarının enerjisi düşük ama. iki iki berabere ya. Neyse büyük maçları kaybetmiyoruz. En azından onlar önümüze geçmiyorlar. Şimdi Feyenoord'muş diğer takım. Inter'in dokuz puanı var. Benim altı puanım var. Feyenoord'un bir, Benfica'nın bir abi. Feyenoord'la Benfica berabere kalmış. Inter de önüne geleni yenmiş ha. Neyse ben bu Benfica maçını geçeceğim tabii. Çünkü kendi evimdeyim ve artık grupta birazcık garantilemiş gibiydim. üç bir yine yendim zaten Benfica'yı. Gruptan çıkıyor gibi bir şey mi ya? Crystal Palace maçı. Artık bu maçı bir zahmet geçersiniz diyeceğim ama bir takım yönetimi yapalım. Konstantin Fuchs'u aldım oraya. Rashford, R C ile değiş bakalım. Dragovic, Nieman'le değiş. Yorulan varsa hemen değişsin abi. Fofana sen bile değiş mesela Garcia ile. Carvalho seni de alayım köşeye de şu Archer'ı alalım bakalım. Ya birazcık takımı düşürdüm ama bir sıfırda olsa kazandık. Yani ligde de beşinci sıradayım bu arada ha. Yani hiç fena değil ama birinci olmak biraz zor tabii. Şampiyonlar Ligi'nde Inter maçı var bundan sonra. O Inter maçı oynanacak. Inter'den alınacak bir intikam var. Bizi patates ettiler, rezil ettiler herkese. O yüzden şimdi rotasyon gelsin abi. Hadi bakayım kadro, haydi. Norwich maçını geçin bak. üç puan da lazım bize. Lan püh yazıklar olsun ya. iki bir kaybettik. Şu Inter maçı var diye var ya, aslında halbuki önemli de değil yani. Çıkmayı garantilemişim. Ligdeki maçı da salmamam lazım ama işte. Enerji olarak full çıkmak istiyorum abi bu maça. Çünkü acımayacağım şimdi Inter'e. Haydi bakalım. Inter'in evinde maç başlıyor. Grup birinciliği için bir maç. Inter'in on iki, Oldham Athletic'in dokuz puanı var. Günün diğer maçında Benfica Feyenoord'da kimin U E F A'ya çıkacağını belirleyecek. Şimdi Locatelli, Inter çok iyi paslaşıyor. Hakan Çalhanoğlu, Hakan Çalhanoğlu Daka'ya verdi. Daka önünde boş bir alan vardı. Fofana. Darwin Nunez'e verdi. Nunez. Darwin Nunez verdi Fischer'a. Kaleci. Direği sıyırdı, dışarıya gitti top. Rashford Darwin Nunez'e. Nunez geldi şimdi. Darwin Nunez. Şut kaleci.
Şimdi Fisher açtı ortayı. Nunez. Yine korner. Mason Mount vuramadı. Carvalho kaleci. İki takım da çok tehlikeli ve kaliteli bir maç çıkıyor ortaya. Hakan Çalhanoğlu, Daka'ya. Rashford. Yeniden Fisher'a. Fisher'dan Mason Mount'a. Fisher aldı şimdi. Fisher kaleci. Zor da olsa uzaklaştırdılar topu. Carvalho. Mason Mount. Carvalho. Fisher. Şimdi Rashford'a. Rashford'dan Vindal'a. Vindal açtı ortayı. Dışarıya. Darwin Nunez abi kafayı niye vurmadın? Ne bileyim, Rovaşata'yı niye vurmadın ya? Inter yüklenmeye devam ediyor. Hızlı paslaşmalarla geliyorlar ceza sahası önüne. Gol geldi. Hakan attı galiba. İşte o paslaşmaları var ya, engelleyemiyoruz ya. Tak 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 geldiler yani. Abi o kadar gol kaçırdık, adamlar geldi attı golü ya. Daka. Hakan Çalhanoğlu. Şut geldi dışarı. Şimdi Darwin Nunez. Nunez, Mason Mount'a, Mason Mount'tan Fisher'a, Fisher çalımını attı, kaleci. Şimdi Fisher'ın ortası, Darwin Nunez vuramadı. Fabinho. Şimdi Rashford, Fofana, Fofana vuramadı. Boşta kalan top uzaklaştırıyorlar ve ilk yarı bitiyor. Ceza sahasında yerde bir oyuncu vardı. Sakatlanmış Fofana ya. Yerdeydi işte. Garcia girecek, onun yerine de bir sıkıntı oldu şimdi işte. İkinci yarı başlıyor. Şöyle bir baktı takım arkadaşlarına. Verdi pasını. Inter geliyor. Fabinho. Kaleci Becker. Şut falan çekiyorlar. Bir şey yapıyorlar. Geri dönecek zamanlar oluyor yani. Mir tehlikeli Becker. Şimdi Fabinho'ya mükemmel bir pas. Garcia çok yavaş kalıyor ya. Dragovic. Mason Mount'a çok güzel pas Perez'e. Perez'den Darwin Nunez'e. Nunez Carvalho'ya gol geldi. Gol geldi. Carvalho. Mason Mount gözüme girmeye başladı ya. Ama Rashford çöp abi. Harbiden Mount hissettiriyor kendini de Rashford çok çabuk ölüyor. Çok yavaşlıyor. Hızlı koşamıyor. Her şey de yüksek ha. Gücü falan da yüksek. Fiziği de yüksek yani. Becker bir topu da tut be adam artık ya. Her topu kornere çeliyorsun ya. Mason Mount'a. Oradan Fisher'a. Fisher. Fisher güzel döndü. Fisher içeriye girdi. Fisher kaleci. Fisher çok hızlı. Fisher girdi içeriye. Verdi Perez'e. Mason Mount kaleci. İnanmıyorum size ya. Abi nereye gidiyorsun ya? Gözünü seveyim ya. Maç bitiyor. bir bir bitiyor ya. Bu maç bizim hakkımızda ama. Çok fazla gol kaçırdık. Neyse gruptan çıkmak garantiydi zaten de. Birinci çıksak daha iyiydi tabii. Garcia bana ilk on birde şans vermeye başlamanız muhteşem bir şey falan diyor. Lan salak gibi oynuyorsun ya. Abi takım işte bir ölüyor takım var ya. Sıkıntılar var yani. Şu Fofana'nın yerine alacağız Garcia'yı. Mount'un yerine Fuchs gelsin. Dragovic Newman'le değiş. Martinez Fisher'la değiş. Tamam bu maça böyle çıkın bakalım. iki bir kaybettik Newcastle'la. İnanılmaz ya. Fofana gitti kornerde sakatlandı. Fisher senin forma numaranı değiştiriyorum ya. Senin forma numaran artık on. Tamam mı? Mason Mount'un on dört olsun abi. Kimin numarasıymış bu? Darwin Nunez'in. Ha. Nunez'i on bir yapacağım ama. Rashford senin numaran yedi. R C on altı diyor. Martinez otuz iki. Carvalho yirmi dört iyidir. Stoperlerin numaraları iyi. Perez on yedi o da olur. Nunez on bir olmuş, güzel. Tamam. Brentford maçı var. iki sıfır. Aston Villa maçı var. iki bir. Şimdi Feyenoord'da bir Şampiyonlar Ligi maçımız var. bir bir bitti ama olsun. Evet, Şampiyonlar Ligi gruplarına bakalım. Ben buradan Milan'la Barça çıkar demiştim. Barça rezillere oynamış abi. Leverkusen çıkmış. Barça'yı iki bir yenmiş Leverkusen. Bu gruptan Real Madrid Juventus çıkar demiştim. Real altıda altı ile çıkmış yani. Juventus yine biraz zorlanmış. Burada bir sürpriz olabilir. Bayern kesin çıkar demiştim. Brighton birinci çıkmış lan. Fenerbahçe dört puan almış. Fener Porto'yu yenmiş iki sıfır. Kalanla yenilmiş herhalde. Buradan P S G Manu demiştim. P S G Young Boys çıkmış. Manu U E F A yapma, hadi bak. Atletico Dortmund çıkmış buradan. Bu grup da zorlu gruptu zaten. Zorlu geçmiş. Dortmund biraz rahat ilerlemiş. City Monaco demiştim sanırım. Steaua Bükreş'le City çıkmış ama alt taraf çok çekişmeli. Buradan Inter Oldham çıktı. Buradan da Real Sociedad birinci çıkmış. Arsenal ikinci çıkmış. E, eşleşmeler bellidir o zaman şimdi. Değil mi? Biz Milan'la eşleşmişiz ya. Lan şu İtalyan takımlarından bir kurtulamadık. Leeds maçı var. Leeds United lan takım ölmüş ya. Yine de iki bir kazandık. Abi Chelsea maçı var, sonra City maçı var yani. Chelsea maçında da ölen iki kişi var. Darwin Nunez ölmüş. Diğerleri oynar mı? Fischer oynarsa City maçında oynayamaz ya. Fuchs gelsin buraya. Kim Min-jae de Garcia ile değişsin bari. Chelsea'ye dört üç yenildik işte. Bir de City'ye yenilelim şimdi. bir bir. Everton maçına çıkıyoruz ve bir bir berabere bitiyor abi. Saçmalık ya. Ligi kazanmak için ne yapacağım abi? Herkesin doksan olduğu bir takım mı kuracağım? Bütün maçları mı oynayacağım yani? Şuna baksana, Norwich'e bile yeniliyoruz lan. Hayvan gibi kadro var ya. Yedekleri bile var. Crystal Palace'la da berabere kaldık. Yine başladık ha. Nottingham Forest'la F A Cup maçım varmış. Chelsea Fisher'a iki yüz kırk dört milyon teklif etti abi. iki yüz kırk dört milyon ama reddediyorum. Fisher olmazsa olmazlardan biri ya. Yani yerini aldığımız adamlar da daha güçlü olsa da dolduramıyorlar işte. F A Cup maçını üç sıfır geçtik. Newman'e kırk üç milyon veriyorlar. Teklifi reddediyorum. Kadroya da Newman'i alacağım ya biraz. Dragovic yedek beklesin. City'ye karşı üç iki kaybettik. Chelsea ile bir Premier Lig maçımız vardı. üç bir yendik. Vay, şaşırttılar lan beni. Şimdi Watford'la F A Cup maçımız varmış. Güzel. Watford'u geçeriz diye düşünüyorum ben. üç bir geçtik. Everton maçında bir bir berabere kalıyoruz. Tottenham maçı vardı ve bu maçı üç sıfır yeniyoruz. Aa işte şimdi Milan maçı. Milan maçı geliyor abi. Son on altı ilk maç. Inter bize çok zor anlar yaşatmıştı. Bakalım diğer İtalyan takımı ne yapacak. Haydi bakalım, az kadro çıkıyoruz. Formaları bir değiştirelim. Biz turuncu çıkalım, siz de beyaz çıkın abi. Cunha, Solomon, Leao, Kessie. Fena oyuncular yok. Hava yağmurluymuş ama. Haydi bakalım. Oldham Athletic Şampiyonlar Ligi son on altı turundaki ilk maçına başlıyor Milan karşısında. Çok kaliteli bir kadrosu var Oldham Athletic'in. Ama böyle pas hataları gelmez. Fischer Carvalho'ya verdi. Carvalho geri atamadı Fischer'a ya. Solomon.
Çok tehlikeli, çok tehlikeli kaleci. İkinci müdahale Fofana'dan. Topu rakip sahaya kadar taşıdı. Perez şimdi bastı, çalımını attı Perez. Verdi pasını Rashford'a. Marcus Rashford geçti rakibini. Rashford attı golünü. Oldham Athletic bir sıfır önde. Marcus Rashford çok sert vurdu. Şimdi Rashford aldı topu. Sert müdahale. Sert müdahale. Sarı kart. Darwin Nunez'i gördü. Darwin Nunez kaleci. Zor açıydı, zor. Şimdi orta geliyor Nunez'e doğru. Kaleci yumrukladı topu. Top yeniden Fisher'da. Fisher ortasını açtı. Kafa vuruşu gelmedi. Top şimdi Carvalho'da. Carvalho Kim Min-jae'ye verdi. Kim Min-jae'den Perez'e. Yeniden Carvalho. Şimdi aldılar topu Mount. Orada offside var. Offside var. Uzun oynuyor şimdi. Top Fisher'da kaldı. Fisher. Perez'e verdi. Perez'den Mason Mount'a. Şimdi Darwin Nunez kaleci. Oldham Athletic yine baskılı. Tekrar uzun oynandı. Yine top Oldham Athletic'te. Şimdi Rashford'a gelmedi abi. Bu nasıl pas lan? Şimdi Fisher. Carvalho. Carvalho bastı topa. Fisher'ı gördü. Fisher Darwin Nunez'e. Darwin Nunez iki sıfır oluyor. Darwin Nunez. Oldham Athletic bu sefer çok daha baskılı. Daha net ataklarla geliyor. Fisher'ı gördü. Fisher yeniden Nunez'e. Şimdi topu aldı. Mason Mount. Mason Mount kaleci. Nunez çıkmadan yakaladı topu. İçeriye çevirdi. Carvalho. Savunmadan kornere. Fisher açıyor ortayı. Ön direkte. Kaleci nasıl aldın o topu ya? Mount zıplasana lan. Mason Mount. Nunez'in koşusu vardı orada. Nunez Fisher'a bıraktılar. Fisher. Fisher. Fisher kaleci. Orta geliyor. Şimdi Darwin Nunez vuramadı. Boşta kalan top savunma. Çıkarttılar geriye. Fofana. Abi oraya gitmez o top be. Vuracaksın kaleye orada. Ve ilk yarı iki sıfır bitiyor. Inter'de berabere kalmış daha Bükreş'le. Fisher aldı şimdi. Verdi Rashford'a. Marcus Rashford. Rashford Nunez'e çıkarttı. Nunez pasını Carvalho'ya verdi. Carvalho bastı topa Carvalho. Aradan güzel oynadılar. Şimdi Fisher'a gelmedi. Darwin Nunez. Fisher geçti rakibini, attı golünü. Mükemmel bir vuruş geldi yine Fisher'dan. üç sıfır yaptı skoru Fisher. Mason Mount. Mason Mount aradan çok güzel oynadı Fisher'a. Fisher şimdi gole gidiyor. Fisher dört sıfır oldu. Fisher. Gerçekten inanılmaz. Fisher aradan Rashford'a çok güzel oynadı. Rashford. Rashford içeriye girdi. Rashford önünde kaldı top Rashford'ın.
Şimdi verdi pasını Carvalho. Carvalho çıkarttı. Nunez'e gelmedi. Şimdi Carvalho, şutu çok kötü Carvalho'nun. Verdi pasını Darwin Nunez. beş sıfır. Milan yıkılıyor. Oldham Athletic gücünü bütün Avrupa'ya gösteriyor. Fischer, Mason Mount'a. Perez orada koştu. Perez aldı. Perez içeriye girdi. Offside oğlum o adam. Artık yıkıldılar iyice ya. Perez. Ideho. Ideho aldı şimdi topu. Ideho verdi bomboş dışarıya. Darwin Nunez'e. Yeniden Mason Mount dışarıya. Offside zaten. Topu kaptılar. Darwin Nunez. Perez'in koşusu vardı. Gördü şimdi koşuyu. Ama hakem maçı bitiriyor. İnanılmaz. Hocam belki altıya atacağız yani. Rövanşlı maç bu. Neyse, Oldham Athletic beş sıfır kazanıyor. Yok ettik Milan'ı, yok ettik. Inter'de iki bir yenmiş Steaua Bükreş. üç iki kaybettik ligde. Olur öyle şeyler. Liverpool'la F A Cup maçım var da F A Cup'ları da geçeceğim artık ya. Liverpool maçında beni bir şaşırtın da yenin lan Liverpool'u. üç bir yenildik abi bak. Ben her iddiasına varım, benim takımım daha iyidir Liverpool'dan. İnanılmaz yani. Takımın mutluluğu sonda, formu sonda, keskinliği sonda, her şeyi sonda abi. Ne yapacağım ben daha? Bütün oyuncularım enerjikti. Liverpool'un oyuncularının enerjisi de düşüktü. Şimdi Milan maçı. Milan maçını simüle edeceğim tabii ki. beş sıfır yenmişim herhalde. altı sıfır yenilmem diye düşünüyorum yani. Rashford'un enerjisi düşük. Harca gir. Simüle et abi. iki iki berabere gitti. Turu atladık. Hayda. Steaua Bükreş iki sıfır yenip Inter'i geçmiş abi. Biz Milan'ı geçtik. Juventus toplam skor olarak beş dört ile Brighton'ı geçmiş. Dortmund Young Boys'u geçmiş. Bugün City Atletico Madrid maçı var. Atletico avantajlı şu anda. Sociedad da Münih'e karşı avantajlı. Leverkusen P S G'ye karşı, Real'de Arsenal'e karşı. Enteresan şeyler yaşanıyor. Şu maçlar bir bitsin bakalım da biz kimle eşleşmişiz bir onu görelim yani. Leeds maçı üç sıfır bitiyor. Arsenal Real Madrid üç bir mi yenmiş abi? Bir bakayım bir takvimden biz kimle eşleştik şimdi. Oo, Bayern Münih'le eşleşmişim abi. Ben Bayern'le eşleştim. City Arsenal'le eşleşmiş. Leverkusen Steaua Bükreş'le, ben Bayern'le, Dortmund'da Juventus'la. Yani City'yi geçer diyorum. Alt tarafta Leverkusen geçer. Ben Münih'i geçersem eğer Juventus da geçer. Güzel güzel güzel. Neyse abi, o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Yani ligi salmak zorunda kaldık. Şampiyonlar Ligi'ne odaklandık. Daha iyi olur. Yine dokuzuncu sıradayız ya. Yine düşecek bir takım değiliz de. Kadrom bu kadar iyiyken yani cidden ayıp oluyor. Neyse, buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz.